Arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Hazır diyebilirsin.
Savaşçıları anlat.
Arkadaşlar, ben Bonnie diye bir savaşçı seçtim. Babam da şişe atan bir savaşçı seçti. Ve öldü. Arkadaşlar, inşallah biz de çok çabuk ölmeyiz.
Evet, ama oyuncular güzeldi.
Hı. Arkadaşlar, şu anlık durumumuz biraz kötü gibi. Herkes bizi öldürebilir şu anda. Bizi saldırmıyor şu an. Arkadaşlar, galiba öldük.
Bu savaşçı ya çok daha güçlü oluyor. Savaşçı
Arkadaşlar, mesela böyle yakından ve güçlü vuran savaşçılar var. Mesela bu savaşçıyı vurduğunuzda tabii yakında da olması gerekiyor adam sizin. Hı. Bu savaşçıyı aldığınızda daha güçlü olabilirsiniz.
Daha güçlü olabilmek için de
Şimdi arkadaşlar, takım arkadaşım <clears throat> daha güçlü olabilmek için Bo'yu aldı ve 8. seviye çıkartmış. Ben de bir karakter seçeceğim tabii ki de. Arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz hangi karakteri seçeceğimi. Bir daha çekebilirim yani videoyu.
karakterler birbirine uyumlu olacaklar.
Ve arkadaşlar, karakterler birbirine uyumlu olacak.
Hazır.
Yani güçlü bir karakter seçtiğimizde diğeri de güçlü bir karakter olması gerek ya da uzaktan vurması gerek.
Birbirlerini koruyor olabilmeleri gerekiyor.
<clears throat> Girdik arkadaşlar.
<coughs> Arkadaşlar galiba öleceğim. Ölmedim. Ve arkadaşlar böyle yeşil butonlarımız da var. Bunlar ne işe yarıyor derseniz, oyuna ilk başlayanlar falan. Bunlar aksesuar diye sayılıyor. Kutulardan çıkıyordu ama artık kutular yok. Bunlar bizim özel güçlerimiz. Mesela bu. Kendimden 3 tane yaptım ama canları fazla az. Birilerini bulmaya yarıyor galiba. Ben bunları pek anlayamamıştım. Arkadaşlar buradaki şeyler vuruyor mu vurmuyor mu bilmiyorum. Ve arkadaşımla oynadığımızı yeniden söylüyorum. Arkadaşlar şu an bayağı fazla bir yük geldi. Ve bizi 2 saniyede falan öldürmüş olmalı. Güçleri fazlaydı çünkü.
Ne kadar çok.
Evet arkadaşlar geri geldik. Ve arkadaşlar ben Chester'ı almak istiyorum. Büyük ihtimal yanlış söyledim ama Chester galiba. Böyle bir karakter kendisi. Efsanevi. Ve ben bunun 4000 <clears throat> evet. Ne 4000 ya? 1000 <clears throat> 1425'ini tamamladım. Evet arkadaşlar. Arkadaşım başka kutuyu alıyorsa ben de başka kutuyu alacağım diyecektim. Başka kutuda adam varmış. Ve arkadaşımın canını çok azalttı. Benim de.
Arkadaşlar, birisi meteor yağmuru yağdırdı bize. Takım arkadaşım ölecek. Ben öldüm arkadaşlar. Ben takım arkadaşımda da olacağım. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.